Günaydın, günaydın.
Anneciğim buradan anne dolapta buldum.
Çorap tek diye.
Çoraplar mı buldun anneciğim?
Çorap tek diye iki tane.
Anne onda benim, anne onda benim.
Annemin Barbie koleksiyonu.
Anne onda benim.
LAVİN'İN çorapları elbise yaptım.
Anneciğim ben.
Wow, çok güzel olmuş Demir ya bu bebekler.
Şuna da mavi tekliymiş çorabı.
Anneciğim tuttu da odada anneciğim.
Tek kalmış.
Ben yendim mi?
Mavi yaptık.
Anne de onu diyor.
Beğendin mi?
Beğendim anneciğim. Sen mi yaptın?
Anne açtım dolabı, anne orayı dolabı.
Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Umarım her şey yolundadır.
Anne çok özledim.
Bugün yine annemlerdeyiz <laughs> arkadaşlar. Bir sürü iş hallettik dün.
Ben de bebeğini elbisini
Bugün de kalan işlerimi hallediyoruz. Pazara gideceğim ve arabayı toparlayacağız birlikte. Babam da benimle birlikte olacak.
Anne ben de aldım.
Bakalım gidelim işlerimizi halledelim. Lavin'i uyuttum. Şimdi aşağı doğru iniyorum. Çocuklu olunca işte böyle oluyor. Bakar mısınız? Her yer toz içinde. Krakerler vesaire. Buraları topluyorum, temizliyorum. Şuralara bakın. Şuralara bak. Aa, her yerden pislik çıkıyor. Şimdi buraları temizleyeceğim. Güzelce temizliyorum şu içlerini falan. Şöyle göstereceğim. Birazdan yıkamaya da gireceğiz. Arabanın dışı bir yıkansın ama içini güzelce temizledim. Bakar mısınız, bagaj mis gibi oldu. İki bebek arabası biraz zor sığıyordu. Ama güzel bir şekilde yerleştirdim. Arkayı toparladım. Boş yer bile kaldı. Şöyle direksiyonu falan da temizledim. Oh, mis gibi temizlik kokusu geliyor. Silipi kokusu geliyor. Şimdi arabanın dışını yıkatmaya gideceğiz babamla. Oradan da pazara geçeceğiz. Yarım saat içerisinde bu işlerimin hepsini halletmem gerekiyor. Bakalım yetişebilecek miyim? Saat kaç? Saat 12.34. Bakalım eve geldiğimde saat kaç olacak? Babamla geldik pazara. Şimdi buranın fiyatlarını göstereceğim. Mesela portakal 20 lira, limon 10 lira. Şöyle geziyoruz. Avokado var. Avokadolara bakacağım. Yaprak da güzele benziyor. Yaprak da alabilirim.
6 tanesi 100 lira. Patatesin kilosu 13 TL. Bayağı uygun burası. Domates ne kadar?
Domates 50 kardeş.
50 mi? Bak burada domates güzelmiş baba buranın. Dönüşte alalım. Önce bir şeyler alalım. Patates soğanı. Yeşillik 25 TL. Biberi çok merak ediyorum. Biber 50 TL. Charleston. Evet, pazardan çıktık. Alışveriş yaptık arkadaşlar. Evet, yıkamaya geldik. Şimdi arabanın dışında yıkatalım. Oh, temizleyin temizleyin, mis gibi olsun. Ay, nasıl kirlenmiş araba. Oh, köpük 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 köpük, mis gibi olsun. Arabayı da yıkattım. Şimdi Madame Coco'da indirim varmış. Yan komşumuz Naşide abla gitmiş. Anneme de haber vermiş. Annem dedi ki sen de bir git bak. İşine yarayan bir şey çıkar mı? Bana da haber ver dedi. Çocuklar uyumuş çünkü arkadaşlar. Çok şükür ki. Ama her an uyanabilir tabii Lavin. Demir uyanmaz da. O yüzden bir 10 dakika bakıp hemen çıkacağım. Evet, geldim. Şöyle geziyorum ama ihtiyacım olan bir şey yok. Sadece öyle bakmaya geldim. Özellikle şu ahşap bölümünü çok beğeniyorum. Aslında tuzluk ihtiyacım var. Belki tuzluk alabilirim. Şunlar da güzel oluyor bu arada. Hepsinde %50 artı %50 indirim varmış arkadaşlar. Şu benim tuzluk ihtiyacım var. Tuzluğum yok adam akıllı. Şöyle yemeklerde kullanabileceğim büyük böyle bir tuzluk alabilirim. Bakıyorum. Çok tatlıymış limon sıkacakları. Şunlar var. Böyle baharat takımı yapabileceğiniz cam kavanozlar var. Bu bölümü de çok seviyorum aslında. Çerezlik falan. Şunlar çocuklara güzel oluyor şöyle. Bunlar hep %50 artı %50 indirimli. Şunlar da demir bir şeyler atıştırıyorsun. Böyle bir şey alabilirim. Şöyle bir iki tane.
Ya.
Birlikte yiyorsunuz.
Anlat.
Oğlum bu aynı Ceylan ha.
Demir'in tükenmez sticker kitabı gelmiş. Bunları hadi buraya yapıştıralım. Hadi Jüpiter ablanla birlikte yapıştır bakalım.
Önceden Atay'dı, şu an Atay'la alakası yok.
Ceylan annesine çok benziyor.
Şu an evet Ceylan'ın annesi.
Yok bunları sadece ters yapış.
Ceylan onlar tarafı. Şimdi sizin tarafa geri dönmüş.
<laughs>
Benziyor benziyor evet.
Değil mi? Şu an aynı ben.
Ben geçen de söyledim Ceylan'a. Aynı dedi Ceylan sana dedim benziyor
Değil
Susun, çocuk
dedim.
mi?
konuşacak.
Hı.
Anlat. İncini cincini anlat bana.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Jüpiter'in bebekliğine de benziyor. Biraz da olsa.
Öyle mi oldu?
Evet, çok benzetiyorlar.
Öyle mi oldu?
İyi bak. Jüpiter'in küçük bir fotoğrafını paylaşmıştın Özlem, sen böyle hatırlarsın. 6 aylık mıydı?
Hemen bulalım.
9 aylık mıydı? Jüpiter'in sayfasında olması lazım.
Şarjım bitiyordur.
<laughs> Yok ya.
Anlat incin cincin anlat, ben dinlerim seni. Al işte.
Allah.
Bak buradaki bebekliğine nasıl benziyor.
Lan.
Size bir şey söyleyeceğim.
Çok benzemiyor mu?
Lan.
LAVİN ve Jüpiter.
Bak.
Aa benziyor hakikaten lan.
Çok benziyor bak.
Bildiğin Jüpiter yani şu an.
Evet. Harbiden benziyormuş ona.
Yan yana gelin bakayım. Bayağı benziyorlar bak.
Yemekler hepsini birbirine.
Yağmışımın da güzelliği. Canım.
Kapatayım mı?
Hayır hayır.
Demir bir şey diyeceğim.
Normalde gündüz böyle net gözüküyor mu dışarısı?
Bir sarılalım lan gel lan.
Evet gözüküyor, açıyorum.
Ha iyi.
Kapat mı diyeceğim?
Hayır.
Bu karamel şurup.
Karamel şurup.
Gelsene de görmüyorlardı uzun zamandır.
Hello.
<laughs> Özlemler geldi, annemlerden çıktık geldik.
Biz var ya çalışmaktan, çocuk bakmaktan
Sarılacağım gel. Gel sarılacağım gel.
Evet
iflah olamıyoruz.
Gel.
maalesef ki.
Oh, bunu
Nereden aldın bunu?
Görüşemiyoruz kaç zamandır. Bir de uzaklaştık.
sarılırım lan.
Eskiden
Sarılacağım bir sarılırım
Çok yakın.
hamileliğimde hatırlıyor musun?
lan.
Her gün neredeyse.
Sarılacağım bir sarılırım.
Beraber yaşıyorduk
Sarıl
Okey atıyorduk her
metroda.
oğlum diyorum.
gün.
Sarıl bebeğe. Hani bebe diyordun sen bana. Sarıl.
Bakayım bir deneyeceğim, merak ettim ya.
Hop.
Karamel şurubum yoktu ya.
Metroda görmüştüm ben bunda.
Hop.
Evet, metroda da oluyor. Bir de şöyle
Metronun kendi markası var ya. Aa, şekil yapmak için.
şekil yapacağım. Kurabiye yapacağım. Böyle tarifiyle birlikte geliyor bak.
Kız. Sen ne bakıyorsun oradan?
Tarifini de göndermişler. Yaparız, getiririm size de.
Yapalım.
Sen gel aman ben uzaklaştım babandan.
Birlikte kurabiye yapalım.
Ne yaptın kızım sen?
Diyor ya işte bulaşık makinesinde yıkamamalıdır. Ben bu yüzden böyle şey alamıyorum. Beni bıraksanız ben kendi bulaşık makinesinde yıkanacağım.
Sarılmadım bana üzüldüm.
Patates kızartayım o zaman. Jüpiter falan da ya.
Hayır hayır, yemek yedik biz.
Vallahi. Ama biranın yanında.
Hayır hayır.
Evet, Özlemler gitti. Bayağı bir oturduk, sohbet muhabbet ettik. Hatta yarın için program yaptık. Yarın günlerden pazar. Hafta sonumuzda güzel bir şekilde değerlendirelim dedik. Birkaç arkadaş grubu daha buluşacağız. Ev bayağı bir dağılmıştı. Düzenledim. Bilmiyorum söyledim mi? Bugün evde büyük bir temizlik vardı. Biz bilerek eve gelmedik bugün sabahtan. Hani abla rahat rahat temizliğini yapsın diye. Ve evi o kadar güzel temizlemiş, o kadar güzel temizlemiş ki her yer mis gibi kokuyor. Ufak kargolarım gelmişti, onları gösterdim zaten size. İçlerinde şu da vardı. Arkadaşlar bu karamel şurup çok güzelmiş gerçekten. Bununla kahve içmek inanılmaz keyifli oldu. Ben karameli çok seviyorum. Özellikle tatlı da kahvede bayılıyorum. Mısır falan patlatmıştım. O bayağı bir koktu. İşte Amerikan mutfak olunca böyle oluyor. Benim bütün sehpalarımı Demir kırdı. Şöyle üçlü bir sehpam vardı. Bu da kırık bu arada. Bu da gidecek yani. Hiçbir şekilde tamir olmuyor. Vidaları sökülmüş alttan bayağı oynuyor. Şunları aldım arkadaşlar. Misafir falan geldiğinde sehpamız yoktu. Şuradaki orta sehpayı sürekli çıkartıyordum. Küçük olan var ya şu. O yüzden şöyle iki tane sehpa aldım. Kurulumlarını da şimdi ben kendim yaptım. O kadar kolay ve basitti ki. Birini buraya koydum. Birini de oraya koydum. Şu diğeri zaten oradan çıkacak. Akşamları böyle dizi film izlerken çerez falan koyuyoruz. Ne bileyim bir şeyler yerken falan. Demir de yine hani sehpanın üstüne yiyeceğini içeceğini falan koyuyor. Ama bunun üstüne binmeye çalışıyor, zıplıyor <laughs> vesaire. O şekilde kırılıyor. En iyisini de alsam kıracak yani biliyorum. O yüzden idareten böyle bir şey aldım. Ama gayet sağlam gözüküyor. Yani inşallah bunları da kırmazsın Demircim. Şöyle toparladım evi de bir güzel. Robot süpürgeme filtresi değişecek. Onun siparişini vereceğim şimdi. Ve artık uykuya geçiyorum. Çamaşırlarımı asıp.
Bizim. Benim patatesim o. Seninkiler burada. Sen kendi patatesini ye, ben kendi patatesimi yiyeyim.
Günaydın. İkinci gündeyiz arkadaşlar.
Anne baba benim de.
Tamam anneciğim pişiyor, ben vereceğim sana.
Hayır, o benim patatesim. Senin değil, seninkiler burada. Sen kendi patatesini ye.
Yeter yeter yeter.
Niye ağlatıyorsun çocuğu?
Var mı patatesi yesin işte.
Bu da ondan çocuk ya.
Hayır, o patates.
Gel. Tamam.
Ben kendi patatesimi, o benim patatesim.
Bakın Demir'e neler yaptım ben. Ev yaptım, adam yaptım.
Senin patatesin burada.
Biraz yanmış bunlar.
O benim.
Demir sabırsız olunca onunla uğraşmaktan vallahi yaktım.
O benim. O benim. O
Şekiller almıştım ya, yılbaşı şekilleri. Onlarla patates yaptık Demir. Onları bekliyor şimdi.
Sarı patates benim.
benim. Benim.
Ben yiyeceğim sarı patatesleri.
Ben yiyeceğim.
Sürekli bir ağlama huyu var çocuk ya.
Bütün bam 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 bam.
Demir'in kitaplığı geldi arkadaşlar. Daha önce de göstermiştim. Şimdi onu kuruyoruz. Sadece bu kalmıştı. Demir'in odası tamamlandı. Bir tane gece lambası almak istiyorum ona. Daha önce Tarık'la birlikte görmüştük odasına.
Dan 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 dan. Giderdim. Bam bam bam. Annem beni
Ne yaptın?
tuttu beni.
Korkuttun mu seni?
Tuttu.
Aa.
Neyden korktun oğlum?
Sesten mi korktun?
Zaten attım deden.
Vidadan korkulacak bir şey yok oğlum.
Korkacak bir şey yok anneciğim.
Niye korkuyorsun? Oynamaya çalışıyorsun ya bunlarla. Tamir edeceğim dedin kendini.
Ben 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 bir devamı.
O aşağıya mı gidiyor? Diğer türlü mü? Ne? Wow! Çok güzel bir kitaplık oldu.
Çok güzel bir kitap oldu mu?
Beğendin mi anneciğim?
Senden
Hayır hayır bak onlar tehlikeli babacığım. Tamam. Bunları ellemek yok. Bunları ellemek yok.
ben babaya dedim dedim babaya. Ben senin için
Babacığım çekilirsin oyuncak oyuncaklar.
Şöyle bir Montessori kitaplık oldu. Gayet güzel. Çok da hoşuma gitti. İstersek altına oyuncak koyabiliriz.
Lütfen.
Üst katlarına da böyle kitaplarını koyarız diye düşündüm. Ben çok beğendim. Demircim sen beğendin mi kitaplığını?
beğendim bunu, beğendim bunu.
Güle güle kullan anneciğim.
Ama ben bir gitmiyorum.
<laughs> Anneciğim odanda kalacak bu. Buna kitaplarını koyacağız. Her akşam çıkartacağız. Bir tane kitap okuyacağız. Anlaştık mı?
Dur anne.
4 tane okuyalım. Tamam anne.
Bunu.
Niye kısa geldi o?
Ben bam bam. Bunu.
Hadi şimdi bezle.
Al yıldızları da gel.
Anne bak kitap senin burada, anne bak.
Heh. O boruları kapatsın.
Anne bak kitap senin burada.
Aynen. Biraz daha yanaştırabilirsin. Hiçbir şey olmaz şeyden, petekten.
Benim kitap senin burada.
Yanaşmıyor bu kadar yanaşıyor.
Bu kadar mı yanaşıyor? Tamam.
Heh. Evet hadi kitaplarımızı koyalım. Koy bakalım kitapları nasıl koyacaksın?
Şunlar niye kapanmıyor gene ya?
Ay çok heyecanlı. Çok heyecanlı. Hadi koy kitaplarını annem.
Hani burada da
Alo.
Aferin sana.
oynayayım.
Hadi yap bakalım.
Hani buraya yani bu buraya orada.
Evet anneciğim şuraya üste koyacağız böyle yan yan. Şöyle. Koy bakalım diğerini de. Onu da yan. Evet. Hadi getir diğerlerini de.
Bunda buraya düdüklüden oradan buraya
Aşağıdakileri de getirelim buraya. Bütün kitapları.
yani düdükte.
Hı hı.
Çocukta oynarlar.
Hı hı. Çok seviyor Demir kitap okumayı değil mi anneciğim?
Mama amur
O kötü olmuş, atalım anneciğim onu. Pembe hamurumuz var, onunla oynayalım.
pembe amur var.
Hadi getir bakalım kalanları da. Sen kitap okumayı çok mu seviyorsun?
Ne açılmış. Bu ona değil adı.
Hı.
Aa, bunun yerinde var mı zaten?
Hı hı, onun yeri varmış evet anneciğim.
Anne şunu da dinle, şunu da bunu da dedim mi? Şunu buraya dedim mi? Bak bak bak, şunu buraya dedim. Annem şunu buraya dedim. Bataya onun amuri dizisi.
Hatırladın mı o kitabı? Hamur koymuşlardı değil mi ağaç yapışsın diye.
Atıldı. Anne de amur da amur onu.
Sonra ne yapmışlardı anneciğim peki?
Bak buraya di buraya di.
Evet kitaplığımızı bitirdik.
Bunda da.
Şimdi hazırlandık. Hep birlikte mangala gidiyoruz. Lamine bakar mısınız? Şapkasını taktı benim kızım. Takımlar giydi, patikler giydi. Kış geldi yani. Ala kulaklara bak, kulaklara, kulaklara, kulaklara.
Anne bunu ben bunu ben açıyorum.
Demir'im de hazırlandı. Bir bak bakayım bana.
Demir başka bir şey alma artık. Tamam yeter.
Tamam hadi gel ayakkabımızı giyinelim gidiyoruz.
Hadi.
Kız. Çocuklar arabada gelirken uyudu. Ama gelir gelmez kızım gözlerini açtı. Değil mi güzelim?
Kardeşim sen bizim mangalı yolla. Az bir kömür koyamam içine.
Değil mi güzelim?
Et yapmayacağım. Şimdilik soğan muan közleyeceğim. Sonra arkadaşlar geldi mi et pişireceğimizde ek takviye yaparız.
Demir uyuyor. Biraz uyusun o. Bir saat falan bir dinlensin. Öğlen uykusunu alsın. Kızım. Sen nasıl güzel oldun ya. Lan nasıl güzel, nasıl güzel, nasıl güzel. Tipe bak, tipe bak, tipe bak, tipe bak, tipe bak.
Az önce tam
Geçelim, geçelim, geçelim.
Çalan şarkıya bak şimdi ya.
Evet, mangaldan çıktık.
Yapma.
Şimdi kayınvalideme geldik.
Evet.
Annem orada kahve yapıyor.
Üfleyelim hadi. Hadi 1, 2, 3, üfle.
Biri de pasta yapıyor.
Wow, bravo.
Bir daha yaptım, bir daha,
Wow!
Aferin.
bir daha, bir daha, bir daha,
Alkış, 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 alkış.
Önce şarkımızı söyleyelim.
bir daha, bir daha.
Bir daha mı?
İyi ki doğdun Demir.
Bir daha mı?
Bir daha.
Bu arada Demir bugün 2,5 yaşında.
İyi ki doğdun. Üfle, üfle, üfle.
Yarın 16'sı.
Üfle.
Bugün 10, 10'a, 10, 10.
15.
Wow, bravo.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Alkış, alkış, alkış. Alkış yap. Önce bir alkış yap.
1, 2, 3.
Baba, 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 yeter. Anne, uyumaz.
Olur olur, hadi bakayım üfle.
Uyumaz.
<laughs> Üfle.
Evet, bir başka gündeyiz. Sabah erkenden kalktım. Lavin uyuyordu o arada. Yemeklerimi yaptım. Şöyle güzel bir patates oturtma yaptım. Şu an gözükmüyor. Kıymalı ama kıymalı. Şöyle dolma yaptım arkadaşlar, zeytinyağlı. O kadar güzel oldu ki. Masaya koydum şimdi birazcık soğusun diye Tarık gelecek. Yemek yiyeceğiz. Gingerbread yapacağım arkadaşlar. Kurabiye, yılbaşı kurabiyesi. Demir'le birlikte yapacağız. Şimdilik birazcık yağ erisin diye böyle koydum. Yumurta yokmuş evde, yumurta bekliyorum. Babasını özledim muhtemelen. Kapıya gidiyor. Babacım neredesin, babacım neredesin diye kapıyla konuş. Efendim anneciğim? Anneciğim dışarısı çok soğuk ama.
Aman öldümü benim öldümü.
Ama soğuk fark etmez. Baban gelecek birazdan, yemek yiyeceğiz. Evet, dışarı çıktık.
Açalım mı?
Babamızı karşıladık.
Çıkaracağım ben onu.
Migros siparişim de Tarık'la birlikte geldi.
Çok güzel oldu.
Seninkini de çıkartalım.
Ekmeği falan buradan söylemiştim.
Dur.
Bekle açalım öyle çıkartalım. Niye açılmıyor ya?
Kıyma falan söyledim. Süt.
Ceylan bu ne olmuş mu? Çıkart bakalım.
Ve kurabiyeler için hamur söyledim arkadaşlar.
İşte ver. İçeyim ben sana vereyim.
Lavin'i uyuttum, tam böyle yerine yatıracaktım. O anda uyandı. Şimdi onu da yatağına yatıracağım.
Ver açayım bakayım.
Uykusunu aldığı için rahat olur. Uykusunu almadığında huzursuz oluyor. Şuradan ana kucağı var. O ana kucağında yatar. Ben de şimdi işlerimi hallederim. Buralar çok fazla kanguruda bırakmıyorum arkadaşlar. Gece gece kış. Gece gece kış.
Tidak, tidak,
Uy,
bakayım. Tidak. Bunda dini bunda dini buradan geçin.
Sen ne istiyorsun ya?
Anneciğim bir tane bu tarladan yapayım mı?
Şimdi bir dakika. Sarı arabaları da koyduk.
Şimdi çamurunu sonra şimdi küçük çamurunu dedi.
Kamyonları mı toplayalım? Tamam. Tamam, sarı arabaları da koyduk. Şimdi o zaman mavi arabaları toplayalım hadi. Kırmızıyı buraya koyabiliriz bak. Hadi mavi.
Bu çok sevdikleri elma ağacıydı. Maalesef kırılmış ve yan yatmıştı.
Gerçekten kurtardı. Benim papatya.
O ağacın altında yaşadıkları ne çok anı vardı. Meyvesinden yemişler, gölgesinde dinlenmişler, oyunlar oynamışlardı.
Oraya yiyeceğim. Benim yemek. Birkaç.
Arkada başka bir yaşlı ağaç vardı. Kırılmıştı tam kökünden. Elma ağacı ise hala kurtulabilirdi. Evet, kurabiyelerimiz hazır. Şöyle birkaç tane şekil yaptım. Demir mutlu olsun diye. Bakın çok güzel. Yemekleri falan dolaba koyacağım. Ve sonrasında artık uyku vakti geliyor. Bakımımı yapıp uyuyacağım. Bugün Lavin beni şaşırttı. Normalde 12-1 gibi uyuyordu. 10'da uyudu. Belki de uyku düzeni oturuyordur. Hep böyle olsa ne güzel olur. Saat 10 gibi uyusa yine abisi gibi. Demir bugün Lavin'in yatağında uyumak istedi. Anne dedi, ben de bebeğin yatağında uyuyacağım dedi. Hayır dedim oğlum, senin işte kendi yatağın, anlatıyoruz sürekli bunu. Arada bunu yapıyor işte, ben bebeğin yatağı benim yatağım falan filan diyor. Neyse tamam dedim, hadi gel yat bakalım ne yapacak diye merak ettim. Yatağına götürdüm. 5 dakika böyle içinde oynadı, döndü, dolaştı. Hayır anneciğim dedi, sonra kalktı. Beni dedi kendi yatağıma götür dedi. Kendi yatağına götürdüm. Bu aralar şeye sardık arkadaşlar. Geceleri 4-5 tane kitap okutturuyor bana. Yani onları okumadan kesinlikle uyumuyor. Bu arada öğlen uykularında da yine kitap okumayı çok seviyor. Kitap okumamı çok seviyor ona.
Ve öğlen uykuları değişti tamamen. Yani 2,5 yaşına girdikten sonra işte saat normalde 12 ile işte 2 arası uyuyan çocuk, 2 saat uyku yapan çocuk. Tabii büyümenin de etkisiyle artık yavaş yavaş öğlen uykusunu istemiyor gibi. Akşam 6 gibi falan uykusu geliyor. Mecbur şu aralar hani birazcık da zorlu bir şekilde uyutmaya çalışıyorum. Böyle böyle iki çocuklu düzenimiz oturmaya başlayacak inşallah arkadaşlar. Yavaş yavaş o 3 aylık süreç geçti Lavin'deki. Hani emzirme süreleri biraz daha kısalınca daha da rahatladım gibi. Ama yine de bir uyku düzeni tutturamadık. Uyku düzeni tutturduktan sonra bütün her şey yoluna girecekmiş gibi hissediyorum. Yani hani kendime şöyle bir saat akşam ya da işte sabah bir saat ayırmak iyi geliyor çünkü. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.